Aa, Erangel'de Galata.
Galata Kulesi'ne hoş geldiniz. Ben kulenin rehberi Ali.
Harbi mi? Hangi dilleri konuşabiliyorsun sen?
Efendim ben bütün dilleri konuşabiliyorum. Ama maalesef hiç aksan yapamıyorum. <laughs>
Madem öyle, tanıt bakayım kuleyi.
Buyurun önden.
Sen önden yürü kardeşim, anlat hadi ya.
Pekala. Galata Kulesi Venedikler, Cenevizliler ve Osmanlılar tarafından pek çok amaç için kullanılmıştır.
Vay be, ne çok imparatorluk devirmiştir.
Üç dakika. Hiç fena değil. Hu hu. Galata Kulesi'ne hoş geldiniz. Ben kulenin rehberi Ali. Size bugün ben eşlik edeceğim.